üç berabere biter. Ben öyle düşünüyorum.
Galatasaray, Galatasaray sence sekiz mi kaybetti?
sekiz puan kaybetti.
sekiz kaybetti.
sekiz puan kaybetti.
Ama bizim garantimiz var mı?
Tamam. Ben on ikide on iki miyim?
Abi nasıl garanti? on ikide on iki diyebilir misin?
Yok sana soruyorum işte ben Serkan'ım.
Yani ben on ikide on iki diyemem şu an mesela.
Fikstüre bak söyle işte.
Şu an mesela bizim yani acı çekeceğimiz maçlardan bir tanesi ben Beşiktaş diye düşünüyorum. Tamam mı? Trabzonspor'da da düşünüyorum.
Başakşehir var.
Başakşehir var. Acı çekerek oynayacağımız. Yani bunlar iki sonuca da gidebilir mesela.
Hadi Hatay onlar gitti.
Hı.
Baktığım zaman geri kalan hepsi kolay Fenerbahçe için.
Evet.
Diğerlerinin hepsini kazanır. Ama Trabzonspor, Beşiktaş baktığım zaman Başakşehir deplasmanı da acı, çek, acı çekebiliriz. Yani Başakşehir'in nasıl oynadığını bir maç çok kötü.
Sivas
Sivas deplasmanı var.
geçen sene puan kaybettik mesela.
Puan kaybetti mesela.
iki puan kaybettik.
Yani şimdi şuradan şimdi Galatasaray maçın derbi, evet Galatasaray derbisinden çık.
Artık küme düşme potasında.
Sivas'ı normal şartlarda yenmez lazım. Sivas eski Sivas değil, çok kötü.
Hocam normal şartlarda bak çocuklar. Vallahi Fenerbahçelik refleksiyle konuşmuyorum.
Hepsini yenmesi lazım.
Şurada normal şartlarda hepsini yenmesi lazım.